Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni karakter Speed'le ilgili yeni şeyler var. North Denzel var ve Berat Ali Yılmaz var.
Arkadaşlar merhaba. Dün Brawl Stars resmi hesaplarından inanılmaz bir fotoğraf paylaştı. Fotoğrafın içinde bir tarih ve spor sayfasında paylaştığı bir şeye geliyoruz.
Biraz ileriye alalım. Ama yani bunlarla ilgili yok. Ben Berat Ali abimi de seviyorum.
Gördüğünüz gibi kapılar açılıyor ve kapı açıldığında karşımıza yine Sprout bir şey çıkıyor.
Biliyorum. Ve Speed yazıyor arkadaşlar. Evet.
Bakın şurada tam olarak yine Sprout yazıyor. Ve bu 22 Mart'ta paylaşılmış bir şey. Yani tam 9 gün öncesi. Bu kadar kısa bir süre öncesinde Sprout yazısının paylaşılması inanılmaz bir şey.
Ama ben bu kapıyı izledim ama burada Speed yazısı yani değişik gelmiş yani Max Enerji var ama Speed diye bir şey yok arkadaşlar.
Albay Raf'ı biliyorsunuz ki aylar öncesinden tahmin edebilmiştik. Çünkü Albay Raf bariz bir şekilde konuyordu ortaya böyle. Aynen Sprout gibi. Yeni karakter olabilir, olmayabilir.
Speed diye bir şey yok.
Bunlar sadece bir teori dediğim gibi.
Yani.
Peki Sprout neye benziyor?
Karakter ismi yok yani.
Sprout'un benzediği şeyi gösterebilirim.
Ve o.
Star Park animasyonunu izleyecek olursak arkadaşlar, bakın normal bir animasyon gibi gözüküyor ancak burada bir karakter var.
Ben onu görmedim. Lan. Şu öbür karakter neydi?
Bakın gördünüz değil mi onu? Bakın tam olarak burada.
Bu mu yani?
Evet, iğrenç bir şeye benziyor.
Ben çok iğrenç lan bu gerçekten.
Burada Bibi var. Burada Mortis var. Bunun ise ne olduğunu bilmiyoruz.
Acaba bir Nisan şakası mı olacak?
Bu karakter Sprout olabilir.
Yarın zaten 1 Nisan.
Çünkü zaten iğrenç bir şeye benziyor.
Çok, çok koyarım bir insan.
Gözü bak aşağı doğru düşmüş. Tek gözü normal. Bu Sprout olabilir. Bir seçenek daha var. Brawloween'e girdiğimizde 2019'da paylaşılan bir video. Bakın bu animasyonda şurada Emzi görüyoruz.
Biliyorum. Hani zaten bunu Albay Raf'ın şeyini de göstermedin mi sen?
Burada Frank'imiz var. Ama şu ördeğin altına bir baksanıza. Evet, ne olduğu belirsiz bir karakter. Böyle bir şeyi oyunda görmedik. Böyle bir şey gelmedi daha.
Hı?
Ama burada var. Aynı şekilde bu karakter, aynı şekilde bu karakter.
Ama bence o Sürpriz değil.
İkisini de görmedik daha. Ben Nordenzel'den Sprout teorisini izleyince ona hak vermiştim.
Ya bence o Frank.
Çünkü gerçekten güçlü bir teori bu.
Yani çünkü Frank gibi abi.
Her yerde karşımıza çıkan bir kelime. Hem de daha 9 gün önce e-spor videosuna yapılmış bir şey. Sprout'a kesin gözüyle bakıyordum. Ta ki Brawl Stars resmi hesabından dedim ya size Brawl Talk tarihi var diye. Ki o da kesin değil.
Arkadaşlar Cadılar Günü'ne de özel bir Roblox şeyi hazırladım.
Yine de olabilir. O tarihin altında yazan harf. Gelin şimdi o fotoğrafa bakalım. Evet, fotoğrafta görmüş olduğunuz üzere Edgar ve Colette dans ediyor, şarkı söylüyor, eğleniyorlar.
Speed yazmıyor burada abi. Speed. Ha?
Eğlensinler, doğal hakları. Mumları, gülleri falan koymuşlar her yere.
Oo.
Ama bizim dikkat etmemiz gereken yer şuradaki kasa.
Televizyonla ilgili bir kapak fotoğrafı yapmıştı bu.
Bu kasaya yakından baktığımızda 304 yazıyor.
Ama bu kasa değil. Kasa Pardon.
Yani 3 Nisan. 3 Nisan çok yakın bir tarih. 3 Nisan cumartesiye denk geliyor. Ve oyuna girersek 11 gün 21 saat sonra, yani hangi güne denk geliyor hesaplayalım.
Evet.
Ayın 12'si pazartesine denk geliyor. Yani ayın 3'ünde Brawl Talk gelse 12'sine kadar da Sneak Peek'ler gelse 12'sinde güncelleme gelecek.
3 Nisan.
Yani zaten en mantıklı tarih de bu.
Yani saat
Güncellemeden 2-3 gün önce gelmesini bekleyemeyiz tabi. Araya Sneak Peek'lerin girmesi gerek. Ayın 3'ünde Brawl Talk'a kesin gözüyle bakıyorum ben. Ama altında da Farklı oyun böyle olur. Tabii o kadar salmayın ciddi.
Evet, buradan da geçtik arkadaşlar. Şimdi Lord Enzel. Evet arkadaşlar, Lord Enzel'e de geldik. Lord Enzel abimize de. Tamam. Lord Enzel abimize de geldik.
Videoları reklamsız ve çevrim dışı izlemek için YouTube Premium'a geçin. Hemen bir ay ücretsiz deneyin.
Reklam var.
Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Ben şimdi bu videoya geldim ve bu videonun başlığında Sprout diye bir karakter yazıyor.
Abi o kadar da hızlı selamlar deme ya. Ben anlayayım yani değil. Zor anlıyorum yani.
Ve Sprout isimli karakterin ne olduğuna bu videoda bakacağız. Bu video sana bir teori videosu olarak gelebilir. Bunu baştan söylüyorum ama bu bir teori videosu değil. Bana göre Sprout oyuna cidden eklenebilecek bir karakter. Fakat resmiyete dökmek amacıyla bu şimdilik bir teori.
Şimdi gelecek mi yani?
Ama bana göre Sprout oyuna kesinlikle eklenecek. Ama bu sadece bir teori şimdilik. Ve ayrıca biliyorsunuz bu video inanılmaz bir video olacak. Çünkü bu videoda oyuna yeni gelebilecek karakter ki kendisinin gelme ihtimali çok fazla. Kanıtları da göstereceğim. Bu videoyu senden 44.444 like bekliyorum.
Bugün 3 tane video çektim değil mi ben ya? Ben çekmedim.
Bugünkü sabahki TikTok videosunda 44.444 like bekledim fakat gelmedi.
Yarın çekmeyeceğim.
Ama belki buna gelir. Çünkü bu bir detay videosu, üstüne üstlük gelmesinin bayağı yüksek olduğu bir detay videosu. O yüzden bu videoya 44.444 like bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca biliyorsunuz 1 milyon 150 bin abone olduk. Şimdiki amacımız 1 milyon 100 var.
Tamam geç geç.
Bakın 2077 yazıyor.
Geçelim.
Ne zaman Brawl Talk gelecek yazıyor. Ve etrafta böyle gelecekten gelmiş bir görüntü var. Fakat Bibi'nin ayakkabısının sağ altında Spude yazıyor. Yani Sprout.
Ne olmuş yani?
Bunu aklınızda bir kenarda iyi bulundurun. Sprout kelimesi ilk olarak burada geçmiyor.
Sütü. Ve süpürge.
Sprout kelimesini burada gördük arkadaşlar. Bunu bir kenara yazdık. 3 ay önce Sprout kelimesi gösterilmiş. Yani Sprout yeni gelecek karakterin ismi bana göre.
Gelmesin abi ya.
Peki Sprout ne anlama geliyor?
Onun yerine yani kedi karakteri gelmiyor mu abi?
Google çeviriye Sprout yazarsanız bir anlamı çıkmayacak.
Kesinlikle kedi karakteri gelecek ama.
Fakat Sprout'un İngilizce bazı bilgilerine göre Sprout iğrenç, çöp torbası anlamına gelen bir karakter.
Cat gelecek.
Yani Sprout birazcık iğrenç, iğrendirici bir karakter.
Yani cat karakteri gelecek.
Yani birazcık çöpe benzeyen bir karakter.
Yani cat karakteri gelsin abi.
Buradaki bilgilere göre. Peki Sprout ismi başka nerelerde geçiyor?
Süpürgenin yani kimse istemez.
Şimdi arkadaşlar Star Park'ın bir sitesi vardı.
Brawl Pass bile almaz yani.
Starpark.biz diye bir tane site var.
Kimse almaz.
Ve Starpark.biz adlı sitede Star Park'ın eşyaları yayınlanıyordu.
İğrenç çünkü yani karakter.
Biliyorsunuz Star Park Brawl Stars'ın gelmiş geçmiş en korkunç ama en korkunç güncellemesi.
Ama belki güçlü de olabilir ha.
Ve Star Park'ta biliyorsunuz Brawl Stars'taki karakterlerin eşyaları yayınlanıyordu.
Çinlileri sevmiyorum gerizekalı.
Mr. P'nin pengueni vardı. Başka karakterlerin eşyaları vardı.
Ben neden sevmiyorum? Köpek yiyorlar.
Spike vardı, Mr. P vardı.
Şerefsizler.
Garip garip karakterlerin eşyaları Star Park sitesinde yayınlandı. Ve Brawl Stars bize bunları gösterdi. Ama orada Sprout diye bir eşya daha var.
Yani gösterdi evet.
Ve bu eşya bir banda benziyor. Sprout bir banda benzeyen bir karakter burada gördüğünüz gibi.
Kedi.
Bandın üstünde Sprout yazıyor. Ve bu bizi Sprout karakterinin aslında birazcık daha fazla bir teori olduğunu gösteriyor.
Kedi karakteri gelecek.
Fakat burada bitti mi?
Kedi karakteri gelsin.
Bitmedi. Elimizde Sprout'un görüntüleri de var arkadaşlar.
Burada abi görünüş çirkin, tamam, başka bir gün gelsin.
Tahmini görüntüleri. Benim tahminime göre.
Süper Ender olabilir.
Sprout ismi sadece bu bantta geçmiyor.
Süper Ender olabilir yani.
Star Park sitesinde biliyorsunuz Brawl Stars Star Park Brawl Talk'un yayınladığında oradaki Brawl Talk yayınlanır yayınlanmaz, Star Park Brawl Talk yayınlanır yayınlanmaz
Süper Ender olabilir. Ender olabilir yani. Baran İbrahim gönderdi Süper Ender'de.
Yani gelmesi lazım.
Starpark.biz adlı Brawl Stars'ın garip sitesinde oradaki Star Park'taki çalışanlar isyan etmiş ve grev başlatmış.
Şimdi bu pas ya da Cat gelirse efsane olur. Bu Cat efsanevi olması lazım şimdi.
Çalışmama kararı almış. Ve paylaştıkları bu görselde, Brawl Stars'ın paylaştığı bu görselde Sprout kelimesi gene geçiyor.
Bence öyle olması lazım.
Fakat Sprout kelimesi ayrı ayrı olarak geçiyor.
Tude.
Sprout boşluk D olarak geçiyor.
Tude.
Ve burada bu Sprout kelimesini bir daha görüyorsunuz. Yani yeni gelecek Brawl Stars Brawloween, yani Brawl Stars Cadılar Bayramı yazarsınız.
Evet. Geçelim tamam. Evet yani bunun tipini kim beğendiyse yani buna noob verirler.
Brawl Stars'ın animasyonu var. Cadılar Bayramı animasyonu var. Brawl Stars'ın Cadılar Bayramı animasyonuna girmenizi istiyorum.
Yani beğenmezsiniz yani kimse beğenmez.
Ve Brawl Stars'ın Cadılar Bayramı animasyonunda arkadaşlar orada bir görüntü daha var. Frank orada gölette ayaklarını uzatmış, etrafı izlerken kenarda onu Emz izliyor. Ve suyun altından bir kafa çıkmış ve bu kafa daha oyuna eklenmemiş. Bu görüntüdeki karakterlerden Frank oyuna eklendi, Emz oyuna eklendi. Fakat o suyun altından kafasını çıkartan zombiye benzeyen Sprout, bana göre o karakter bir Sprout arkadaşlar. Yani yeni gelecek karakter o.
Emz olabilir.
Bu daha oyuna eklenmemiş.
Ama Speed'e hiç benzemiyor ki yani.
Bu bizim diğer kanıtımız. Başka bir kanıtımız daha var. Bunlar teorilere giriyor.
Bu çok teori geldi bununla ilgili ama ya her türü de var.
Kanıt olarak sayılmaz, bunlar teorilere giriyor. Biliyorsunuz Brawl Stars yayınlanmadan önce, Brawl Talk'lar yayınlanmadan önce çoğu YouTuber
Evet arkadaşlar, bizim şimdiki uygulamamıza geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Avatar Maker diye bir şey. Aslında bu sizin Roblox avatarınıza gelmiyor ama kanalları olan kişiler yani yapabilir, yani güzel yapabilirsiniz arkadaşlar, kapak fotoğrafı gibi. Evet, ejderhalar falan var. Tamam. Biz şimdi geçelim arkadaşlar. Böyle buradan saçlar falan alabiliyoruz arkadaşlar. Ben direkt hatta bir tane saç alayım. Ama şişik olmasın karakterimiz ya. Ya bunun gibi olsun daha iyi. Evet. Demin yapma. Ya Allah. Evet. Ayakları iğrenç oldu. Düzelteceğiz. <laughs> Bir ayağı da büyük az. Olmasın, büyük kalmasın bir ayağdan. Evet, pelerin takabiliriz. Bak fotoğraf bir gün yapabilirim arkadaşlar. Kapak fotoğrafı Allah Allah böyle yapacağım.
Binlerce restoranda haftanın her günü %50'ye varan indirimler Getir Yemek'te.
Reklam çıkma. Bize getirmiyorsunuz lan. Getirin lan yemek bize. Allah Allah. Sinir etmeyin lan adamı. Bize neden getirmiyorsunuz? Arkadaşlar çok naletli bir oyun. Yani şey böyle çok böyle ooo Fortnite. Ama bize Fortnite'e mi gerek yok ama olsun. Ben Fortnite oynamayı seviyorum yani, Fortnite var. Ama ben de bunu da indiremedim arkadaşlar. Ama 120 nasıl olmaz.
Arkadaşlar evet. Böyle bir yüz ifadesi yapacağız. Bir dur ya. Yüz ifadesini de böyle yapalım. Güzel bir yüz ifadesi bulak. Çok korkunç olmadı mı? Bana böyle bir şey yapak. So fair. Ya güzel oldu ama kız gibi oldu. Böyle arkadaşlar buradan yapabilirsiniz de. Bir buradan mikrofon. Ama arkadaşlar ben işte baran işte. Evet böyle arkadaşlar küçültebiliyorsunuz. Böyle küçültebiliyorsunuz. Ve bu biraz daha küçülmüyor. Yani karakterinize daha yakışır. Daha çok yakışması için şöyle Allah bir tane daha. Yani. Hani. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar. Çok da güzel olmadı ama. Böyle bir sürü. Arkadaşlar şöyle takak diyelim. Zaten ben size göstermek için yaptım arkadaşlar zaten. Buradan da arka plan nasıl yapılabilir ben de bilmiyorum da. Reklam izleyeceğim arkadaşlar. Ama siz izlemeyeceksiniz. Evet arkadaşlar tek ben izledim. Siz hiçbir şey izlemediğiniz için. Ve arkaya böyle plan geldi. Oo. Arka planlar geliyor gençler böyle yapa yapa. Şöyle hadi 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 hadi. Ve tane daha arka planlar geldi. Evet. Böyle kendinize arka plan koyabilirsiniz arkadaşlar. Şunları silelim. Bekleyin arkadaşlar, efsane olacak. Mesela Brawl Stars'ın yaptığı da şöyle bir şeyler yazıyor buraya mesela. Bir şey falan koyuyor. Böyle arkadaşlar efsane olmadı mı fake? Yazı da yazabilirsiniz arkadaşlar. Adam. Adam. Adam.
Adam King yazar arkadaşlar. Adam King. Adam King yazar arkadaşlar. Adam King. He adam Adam he. Adam he. Beni öyle arkadaşlar aşağıda gösteriyorsunuz. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.